Eğitim videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Dünyanın çekim kuvvetine yakalanmış araba büyüklüğünde bir taş hayal edin. Bu taş atmosferden geçerken kor gibi yanıyor, parçalanıyor, parçalara ayrılıyor. Bazı büyük parçalar bu şekilde akış çizgileri oluşturarak dünyaya varıyor. Akış çizgileri uzayan çizgiler taşın üzerinde aşağı düşüş yönünde olur. Yine yuvarlak halkalara dikkat edin. Yanma ve basıncın oluşturduğu. Paketlenmeye dikkat edin. Kor gibi kızarmış taş hem dışı hem içi değişime uğrar. İç mineralojisi değişir. Dış şekil paketlenir. Aerodinamik şekil alır. Parmak izleri, yanmış kabuk, yuvarlak halkalar, erimiş, dışarıya fışkırmış demir olabilir. Az sonra çıkan göktaşında görükecek. Bunlar önemli detaylar. Burada yeşil yuvarlak kondür görüyorsunuz. Kıran, kırıntılar var. Akondür kırıntılar var. İç kısımda bu şekilde erimiş bir demir akmış, kor gibi yanan demiştik. Demir dışarı fırlamış. Son seksen yüz kilometre kala soğuyup parçalar soğuk bir şekilde yere düşüyor. Altta kondür gömülü, üstte parça e, kabuk burada. Aşağı yukarı seksen yüz kilometre yukarıda sönüp düşüyor. Burada demir, bir santim bir demir çıkıntısı, demir nikel çıkıntısını görüyorsunuz. Evet, atmosferden girdi, yanıyor, kor oldu. İçindeki demir dışarı fışkırdı. Üzerinde çizgiler oluştu, göçükler oluştu, parmak izleri oluştu. İçindeki minerallerin şekli değişebilir. Çünkü aşırı bir sıcaklık var. Kırmızı, kıpkırmızı bir taş düşünün, yanmış. Evet, kondür, yeşil olvinler içinde. Burada akış çizgilerini daha net anlayabilirsiniz. Uzayan çizgiler. Bu kor şeklinde bir ateş olarak düşünün. Daha sonra bunun soğuduğunu düşünün. Burada bir kondür, kırık bir